XO Alperen'den hepinize merhaba. Şimdi karşınızda oyuna hepine gelen gizemli karakterimiz Finx'i alacağız. Ve bu karakter hakkında hiçbir bilgim yok. Oyuna bir girdim, dükkanda bir karakter. Bakın ahanda Finx.
Evet, ben Finx. Ama bana şey de diyebilirsiniz.
Vay be. XO Finx bir gizemli karakter. Yani oyundaki en iyi karakter sınıfı olan efsanevi karakterin bir altı. Bu da Finx'in çok iyi olduğuna bir işaret. Finx'in fiyatı tam 800 lira. Aşırı pahalı ama karşılığında bize bakın 5000 altın, 80 elmas, üstüne bir sürü özel Finx rozetleri, Finx spreyi ve en sonunda Jurassic Finx kostümünü veriyor. O yüzden belki de fiyatını hak ediyor olabilir. Zaten gizemli olduğu için ben şu an çok iyi bir karakter bekliyorum. Ve Finx'in hiçbir özelliğini, hiçbir vuruşunu, hiçbir şeyini daha görmedim XO ailesi. İlk defa şu an alacağım ve ilk defa oynayacağım. O yüzden umarım güzeldir.
Benden iyi karakter yok ki zaten. 800 liranın hakkını vereceğim, rahat ol.
O zaman alıyorum bakalım. Tam 800 lira gidiyor. Verdim ve aha, başarılı dedi. Ve Finx geliyor, yeni gizemli karakterimiz aha da geldi. Finx bir alan kontrolü karakteriymiş. Yani bu tam ne anlama geliyor emin değilim XO ailesi. Hani büyücü mü oluyor, savaşçı mı oluyor, hani yakından mı vuruyor? Ama tank olsa tank yazardı. O yüzden herhalde tank değil. Hiçbir fikrim yok. Bakalım hikayesi neymiş? Star Park'ın kaçış evini işleten Finx'in görevi müşterilerinin görevlerini tamamlamasına yardım etmek. Ama bunun yerine yetenekleri kontrol ederek ortalığı karıştırmayı tercih eder. Bir de kedilere bayılır. Vay it! Yani vay kedi.
Evet, kediler mükemmel. O yüzden kedi gibi kulaklarım var.
Sen kit çakması mısın lan?
Yo değilim, ne oldu ki?
He, iyi bakalım. Şimdi Finx'i aldık ama şu an Finx'i çok merak ediyorum. O yüzden buradaki ödüllerini bir el girdikten sonra alacağım. Önce bir şu karakteri görelim.
El Primal. Ne oluyor ya, bir müzik duydum.
Şey miydi El Primo Reis?
Ha aynen oydu bak, aynı böyleydi.
Ha tamam, doğru duymuşsun.
Yeni karakter mi bu?
Evet El Primo Reis. Finx.
Oğlum o karaktere para verecek adam mıyız biz ya? Daha kostümüm yok ya. Sen gidip Finx alıyorsun.
Ama son çıkan karakter. Hesabın max olmasın mı? Bak şuna, 89 tane savaşçım var. Ve savaşçının S'si gözükmüyor. Supercell düzelt oyunu.
Ya bana kostüm alsaydın.
Ben Finx'e geçiyorum. Nerede bu Finx? Bakayım. Of, burada. Express bakın şuna. Finx'in resmi gördüm. En havalı resim şu an oyundaki. Asasını almış böyle bakıyor. Diğer karakterler mal gibi, bakın böyle hepsi. Şimdi Finx'e giriyorum. Sağlığı 3600'müş. Bayağı bir düşük. Hasarı 900'müş. Bu da yüksek değil. Ne ya bu karakterin özelliği? Okuyorum bakalım. Normal saldırısı zamanın üçlüsü. Finx uzun menzilli 3 atış yapar. Dışta kalan 2 atış ortadakinin %50'si kadar hasar verir. Vay be. Hani alan kontrolü ya, alana vuruyor. Üçlü üçlü. Süper özelliği neymiş? Dursun zaman. Finx belirli bir alanda zamanı bükerek süperini etkilenen düşman savaşlarının atış hızını düşürür. Bu sırada kendisinin ve takım arkadaşlarının atış hızı artar. Finx'in atışları ek olarak hasar artışı da kazanır.
Oha lan.
Şu an acaba hayalimdeki şey mi olacak? Biz bir alana ekstra zaman bükeceğiz ve o alandan geçen tüm vuruşlar yavaşlayacak böyle düşmanlarınki. View diye. Sanki slow motion'da gibi. Zaman durmuş gibi. Eğer öyleyse süper ha.
Gir de kendin gör.
Doğru diyorsun. En iyisi kendim görmek. Ve bakın oyunun arka planında şu an bir tane piramit var. Demek ki Finx de bir tane böyle Mısır karakteri. Yani Mısır'la uyumlu bir şey yapmışlar. Antik Mısır.
Ne antik mısırı kardeşim, ben patlamış mısır seviyorum.
Hadi
Hesaplaşmaya giriyorum. Şu an Finx'in bir seviye halini göreceğiz. Sonra Finx'i XO Ailesi duruma göre maxlayacağım. Yani kesin değil. Çünkü 11 seviye yapmak çok fazla güç puanı istiyor. Bunu versem mi çok emin değilim. Belki 9 seviye yaparız. Tüm yıldız gücünü, aksesuarın her şeyini alırız. Ama şu an bir seviye gücünü merak ediyorum.
Emin ol etkileneceksin.
Göreceğiz. O zaman girdik. Evet, şimdi bakayım bir vuruşlarına. Oha, bu nasıl bir vuruş şekli ya? Şöyle vurayım. Aa, bir saniye. Lan yakından vursam üçlü vurur mu? Ne oluyor ya? Express bakın şu an şöyle vuruyorum. Ortadaki 900 vuruyor evet. Ama şöyle vurursam 1400. O bir saniye, ne oluyor ya?
Sen anlamazsın, boş ver.
Vuruşları çok garipmiş. Bakın şu üçlü vuruyor, ortadaki güçlü, yandakiler güçsüz. Ne garip bir şey bu ya.
Ben de böyle bir kralım.
Enerjimiz şu an 4 oldu. Canımız 5200. Yani şu anda hasar çok yok. Can çok yok. O kadar güçlü durmuyor. Bakalım. Şöyle bir vurayım şu El Primal Reis'e. El Primal geberdi şöyle. Şimdi enerjim şu an bakın 8 oldu. Süper özelliğim de var. Sona kalan kişi kim? Çok merak ediyorum. Süper özelliğimi kullanacağım. Oo, Gale Reis. Bakın XO Ailesi bana vuruyor şu an. Buraya açtım. Şimdi ne olacak? <gasps> Bakın Gale'in vuruşları yavaş. Ben vurayım. Oo, hızlanıyor. Oha. Oha, Gale'inkiler yavaşlıyor. Hayalini kurduğum gibiymiş.
Ya demiştim. Dotti dotti do ti.
Harbiden çok iyiymiş lan. Aklımda kurduğum senaryo şu an gerçek oldu.
Maxlıyor musun?
Bakacağım şimdi. Şimdi Finx'e bir giriyorum ve seviyesini arttırıyorum. Şöyle bakın. Aha da 9'a kadar arttıracağım şu anlık. Sonra 9 yaptık. Yıldız gücüne bakacağım. Eğer aksesuarları ve yıldız güçleri çok iyiyse belki 11 yapabilirim.
Yahu yap işte.
Sus lan, bakacağım. Çok pahalı 11 yapmak.
Sen de haklısın.
Bu arada Finx erkek XO Ailesi, bunu söyleyeyim. Belki kız falan sanabilirsiniz ama kız değil. Rengi mor falan diye bakmayın. Araştırdım, bayağı Finx erkekmiş. Şimdi yıldız güçleri. Antik duraklama. Finx temel saldırısından etkilenen düşman savaşların doldurma hızını 3 saniyeliğine %30 düşürür.
Oha.
Zaten yavaş vuruyorlar, artık daha da yavaş dolduruyorlar mermilerini. Bayağı iyiymiş bu. Diğerine Finx'in zaman sıçramasıyla hızlanan atışların verdiği hasar süper süresini 0.25 saniye uzatır. Oha, bu da iyiymiş lan. XO Ailesi şu an bilemedim ya valla. Arada kaldım. En iyisi ben ama bunu alacağım. Yardım elini. Aha da aldım. Eşya olarak da kalkanı alıyorum tabii ki. Aksesuara da zaman yolcusu veya kaçış yok alabiliriz. Okuyalım. Zaman yolcusu Finx geçmişe yolculuk yaparak 3 saniye önceki konumunu ve cephanesini geri kazanır. Bekleme süresi 18 saniye. Oha lan, bayağı garipmiş. Bildiğin zaman yolculuğu. Ama Max'in bir özelliği var, ona benziyor. Diğerine bakayım. Kaçış yok. Finx'in temel saldırısındaki orta atışı düşmanı 2 saniyeliğine zamanda dondurur. Ve bu sırada herhangi bir şey yapmasını engeller. Ancak etkilenen düşmanlar bu süre boyunca hasar da almaz. Ana çok garip lan. Onları donduruyor bildiğin ama hasar da yemiyorlar. Yani donuyorlar öyle sadece. O bana çok mantıklı gelmedi. Ben bunu alacağım, zaman yolcusunu. Aha da aldım XO ailesi, evet.
Ne oldu, maxlamayacaksın mı?
Finx Reis valla maxlayamayacağım ya, üzgünüm.
Neden?
Yani XO şu anda gördüğünüz gibi max sayılır. 9 seviye yap. Yıldız gücü aldık, aksesuar aldık, eşyasını aldık. Her şeyini şu an göreceğiz. Ama 11 yaparsam eğer çok fazla derecede güç puanım ve altınım gidecek. Hani altın sıkıntı yok, çok altınımız var ama puanım bitmek üzere. O yüzden biraz dikkat harcasam iyi olur.
Sen de haklısın.
Şimdi 9 seviye haliyle giriyorum bir daha. Neredeyse max durumdayız. Bu oyundan sonra dükkanda kalan tüm ödülleri alacağım. Hepsi şu an bizi bekliyor.
Ben hazırım.
O zaman girdik. Hadi bakalım, şu an neredeyse max seviyeyiz. Ekstra ortaya gideceğim ben ya. Çok fazla şu an kutu var. Biliyorum büyük bir risk ama ben bu riski alıyorum. Lan dur dur, bana vurma, bana vurma. Shelly Reis dur. Shelly Reis dur bir. Dur bir.
Oğlum bir dur ya. Şöyle vurdum vurdum. Oo geberdi. Frank Reis dur dur dur.
Vurma lan.
Sus lan. Ekstra şu an alanın bakın buraya açıyorum. Aha da açtım. Hızlı vuruşlar. Oo hızlı vuruş. Hızlı vuruş. Hızlı vuruş. Oo çok iyi. Çok çok iyi. Enerjileri de aldım. Geber lan. Oh oh güzel güzel güzel. Yani işte uzaktan hasarı gayet iyi karakterin. Ama yakın dövüşte birazcık afallıyor bence. Bu ne lan? Uçan bir şey var. Bu ne Exoales'i? Bakın bir şey gidiyor yerde. Ne lan bu? Oha. Exoales bu ne? Oyuna şu an bug buldum galiba. Bu bir hata olmalı. Bakın yerde bir şey var gidiyor. <laughs> Yuvarlak bir şey.
Boş ver onu, gel kapışalım.
Bak El Primo gebertirim oğlum. Oho 5700 vurdum. Bir saniye. Öl bakayım. Uf uf. Aksesuarımı basacağım, acaba nasıl bir şeymiş bakayım. Şöyle bastım. Buraya ışınlandım. Bu nedir ya?
Ama o çok işe yarıyor bazen.
Doğrudur Finx Reis, doğrudur. Şöyle geber artık El Primo Reis. Tamam öldün. Birinci olduk, bayağı kolaydı yani. Karakter güçlü ve oldukça farklı.
Hadi artık kostümümü de al.
Tamam alıyorum dur. Dükkana girdim. Şu ödülleri toplayalım bakalım. 5000 altın. Tam 5000 tane. Diğer ödülümüz 80 tane elmas. Gayet iyi bu da. İşimize yarar bunlar hep. İşimize yarar. Rozet paketi aldım bunu da. Bak burada bir tane Finx var böyle. Bu da alkış yapan Finx. Bunlara bakalım. Böyle hoplayan mutlu Finx. Bu da böyle onaylayan Finx. Bu ne lan böyle büyücü Finx. Bu da böyle huf yorulmuş Finx. Ve şimdi Finx'in spreyi. Hadi bakayım. Fena değil bu da. Ve şimdi o kızgın Finx. Bak delirmiş. Bu da böyle üfleyen Finx. Ve şimdi geldik Finx'in özel kostümüne. Aldım bakalım Jurassic Finx'i. Oy dönerek geliyor. Şuna bak be. Nasıl egzersiz beğendiniz mi? Bakın Finx'in kostümü de böyle gözüküyor. Bence havalı. O kafasındaki karton kutu gibi olan kask artık dinozor dönüşmüş. O yüzden bence bayağı iyi duruyor. Direkt şimdi seç diyorum.
Oo, yeni kostümüm güzelmiş.
Harbiden güzelmiş ha. Bak arkasında minik dikenleri de var.
Tabi lan.
Artık kostümümüz var. Her türlü aksesuar, yıldız gücü, her şeyimiz var. Farklı moda girelim bakalım. Farklı moda acaba Finx nasılmış? Mesela düello giriyorum. Acaba Finx'in teke teke nasıl?
Benim tek eteğim de iyi. Çok şeyim de hepsi iyi.
O lan mal bir geberdi. Ekstra şu an bir şey fark ettim. Bakın arkamızdaki yuvarlak bak yine çıkacak. İzleyin şimdi gelecek o. Gelecek bakın gelecek. Şöyle vuruyorum. Tara Reis bak basıyorum aksesuara döndüm geri. Geberirsin böyle. Sanırsam az önce oyunda böyle yerde çıkan o garip şey aksesuar bizim aksesuarımızdı galiba. Geri ışınlanabileceğimiz yer. Şu Brock Reis'i gebertelim. Oğlum bak attım özel alanı, vur bana şimdi vur. Vur. Vur bir tane. Esas bakın gördünüz mü Brock'un vuruşunu? Çok yavaş geliyor ve geberdi. Çünkü vuruşları çok yavaş. Çok kolayca yendik. Harbiden de Finx'in bu yavaşlatma özelliği tüm karşı takımı engelleyebilir. Bir de elmas kapmaca giriyorum. Finx'in süper özelliğini görmek istiyorum. Çoklu savaşlarda böyle bütün mermiler havalı, Express yavaşlıyor böyle, bazıları hızlanıyor, bazıları yavaşlıyor. Çok havalı bir görsellik olabilir. Bakalım o hayalimdeki şey olacak mı?
Kapalım şu elmasları hadi.
Ortaya doğru gidiyorum. Şunlar gebersinler hızlıca. Şöyle vurayım. Tamam. Dur dur dur. Griff Reis sakin ol. Sakin ol. Excel şu an bakın. Yerde yine yuvarlak var. Gördünüz mü bakın. Basınca oraya ışınlanacağım. Bakın. Bastım gördünüz mü? Işınlandım işte bak demiştim. Şimdi attım o alanı buraya. Vur bakayım Griff Reis. Vur bir.
Vur be. Lan niye vurmadın? Oo bakın. Oha, Sam'in süper özelliği yavaşladı. Çok iyi lan. Oha XO aslında şu an beğendim ben karakterin bu özelliğini. Bayağı beğendim hem de. Yani karakteri şu an bana en çok güzel yapan şey bu süper özelliği oldu. Çünkü çok farklı bir özellik. Bakın şimdi buraya açtım mesela alanı. Vur Brock Reis. Vur Brock Reis vur. Vuramadı bak vur. Oo, Griffin mermilerine bakın, yavaşladı, gördünüz mü? <laughs> Oha çok iyi.
Demiştim şaşıracaksın diye.
Harbiden ha, çok fenaymış. Şöyle vurayım bakayım. Şuna da vurayım. Mesela bakın şuraya atmaya çalışıyorum. Bakın gördünüz mü senin süper özelliğini? Bakın yavaşladı. Herkes kaçıyor şu an. Bu yavaşlatması çok havalı. Bakın Brock'un füzelerine bakın, yavaşladı. Oy çok iyi lan. Ya ben karakteri çok beğendim XO. Yani karakterin normal vuruşları o kadar mükemmel değil ama süper özelliği çok mükemmelmiş. Açıkçası benim beğendiğim karakter oldu. Çünkü tarzı çok farklı karakterin. Yine yendik. Günlük kutu destansı oldu. Hadi bakayım. Hadi oğlum.
Ne yapayım, bu kadar oldu.
Tamam tamam hadi yürü git.
Oley.
Kızgın El Primo. Oo çok iyi. Güzel rozetmiş.
Nasıl, beğendin mi?
Çok beğendim ya. XO siz Finx'i beğendiniz mi? Yorum yazın bakalım. Ben çok beğendim. 10 üzerinden 9 veriyorum. Süper özelliği çok iyiymiş. Çok fazla eğlendim. Buradaki videoyu izleyebilirsiniz. Ben sana Twitter'a girip XO Alperen'i takip edebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.
Bay bay.